Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için benim gibi milli kanalların videolarını ve paylaşımlarını mutlaka ama mutlaka adres defterimizde, sosyal medya platformlarımızdaki herkese paylaşmamız gerekiyor. Seçim için Obama'nın altı kişilik sosyal medya ekibi İstanbul'da bulunuyor. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Bunların troll orduları ve etki ajanlarına karşı sosyal medya cephesinde açtığımız savaşta videolarımızı paylaşarak bize destek olmanız hayati önem taşıyor seçimler açısından. Evet dostlar, tehlikeli bir sürece girdik. Seçimden sonra Türkiye'ye müdahale planını devreye sokmak isteyecekler. Bunun için önce demokrasi ve özgürlük adı altında iç kaos oluşturacak tüm terör ve kirli odakların serbest olması gerekir. Kılıçdaroğlu ile gerçekleştirilmek istenen budur. on beş Temmuz bitmiş bir operasyon değildir. Türkiye'ye müdahale ve işgal operasyonunun birinci dalgasıydı. on beş Temmuz Türkiye'ye yönelik büyük bir müdahale ve işgal planının ufak bir parçasıydı. Dev plan ayrı. Bu sefer özellikle Güneydoğu'yu bölüp parçalamak için gelecekler. Müdahale için içerideki tüm terör odaklarının serbest kalması lazım. Bunun sonucunda hissettirmeden büyük bir iç savaş zemini hazırlanarak NATO ve A B D müdahalesi sağlanacak. Pay kapmak için Rusya gibi diğer güçler de dahil olacak. Tasarlanan Anadolu işgali ve parçalanmış Anadolu operasyonu tamamlanacak. Hissettirmeden sinsi ve ince dokunmuş bir plan uygulanıyor. Türkiye direnmesin diye önce FETÖ eliyle T S K, MİT, Emniyet pasifize edilmek istendi. Fakat bunda başarılı olamadılar, yenik düştüler. Unutmayın, FETÖ'ye verilen bir görev de Türkiye'nin güvenlik ve savunma dinamiğini yok etmekti. Deniz, hava ve kara kuvvetlerini tamamen pasifize ediyordu. Silah üretimini de engelledi. FETÖ ordudan tasfiye edilince T S K devleşti. Mühendis cinayetleri bile durdu. Planları şöyleydi. Deniz kuvvetlerini FETÖ ile ele geçir. Akdeniz'de operasyon yapamayacak hale getir. on beş Temmuz darbesiyle de Türkiye'yi içine kapa, pasifize et. Akdeniz, Suriye, Afrika, Orta Doğu'da Türkiye'siz paylaşım yap. Harita çiz. Tüm planları bozuldu. Dinlemeye devam. Şu örnek bunu iyi açıklıyor. Kesnizani tarikatı Irak'taydı. Lideri Şeyh Muhammed'ti. Yüz binlerce müridi vardı. C I A ve Mossad ile bağları açıktı. C I A dünyayı açtı. Irak'ta askeriye istihbarat, emniyet ve bürokrasiyi ele geçirip A B D işgaline direnilmesini engelledi. A B D kolayca işgal edip ele geçirdi. Saddam'ın eşi, kardeşleri ve oğlu bu tarikata bağlıydı.
Ordunun başı da bu tarikata bağlıydı. Şeyh Muhammed ordunun A B D işgaline direnmemesini emretti. A B D kolayca işgal etti. Saddam anladığında geç olmuştu. Tarikat C I A desteğiyle Afrika, Asya ve Avrupa'ya yayıldı. FETÖ ile yapılmak istenen buydu. Tehlikeli bir on yıla girdik. bin dokuz yüz on dokuz yılında dönemin A B D Başkanı Wilson tarafından şu anki Türkiye topraklarını dörde bölen bir harita çizdirilir. Bu harita iki bin on altıda çıkarılıp New York Times gazetesi tarafından tekrar paylaşılır. Mesaj netti. Haritanın paylaşıldığı iki bin on altı yılı, on beş Temmuz darbesinin yılı, tesadüf değil. Haritaya göre Marmara, İstanbul ve İzmir'i de içine alan bölge, Uluslararası Konstantinopolitan Devleti, Doğu Anadolu'da Ermenistan, Güneydoğu Anadolu'da Kürdistan, Orta Bölge Türkiye diye bölünmüş. iki bin yirmi beşe kadar parçalanacak otuz ülkeden biri de Türkiye'ydi. iki bin on üçten sonra oluşturulacak bir otorite boşluğu ile Türkiye işgale açık hale getirilip en az üçe bölünme planı uygulanacaktı. İlk hedef otorite boşluğu idi. FETÖ otorite boşluğu oluşturmakta görevliydi. Olay bu. FETÖ'nün iki bin on üçten beri darbeleri başarılı olsaydı bu harita kısa sürede uygulamaya konulacaktı. Bölünmüş ve bir güç odağı olmayan Türkiye projesi hayata geçirilecekti. on beş Temmuz'da başarılı olamayınca P K K FETÖ ezilerek engellendi. Herkes uyanık olmalı. Parti kavgaları arttığı an ajanlar Türkiye'ye damlar. İç savaşı körükler. Dava partiler üstüdür. Unutmayın, kazanılması gereken seçim değil, savaş var. Yenilmesi gereken parti değil, sistem var. Halk parti kavgasına yönlendirilip pasifize ediliyor. Karşımızda FETÖ, P K K gibi kirli, hain unsurları eski konumlarına getirmek isteyen bir ittifak var. P K K'lı tutukluları serbest bırakma ve özerklik sözü, FETÖ'cüleri de görevlerine iade etme sözü vermişler. Açıkça ifade edip vekil adayı da yaptılar. Emin olun bunlar kendi kararı değil. Türkiye'nin pasifize edilmesi için büyük bir plana dahil oldular. Kimi yerleştirilmiş ajan, kimi kaset ve şantajla bu plana dahil edildi. FETÖ kimi uydurma, kimi gerçek. Büyük bir kaset ve belge arşivi kurdu. Bunları kullanarak hala birçok siyasetçiyi kullanıyor. Haberiniz yok. Önümüzdeki süreç Türkiye'ye müdahale süreci olacak. Anadolu'yu yıkım ve parçalama planını harekete geçirmek isteyecekler. Açıkça itiraf ediyorlar. Uyanık olun. Hendek terörü sırasında Diyarbakır'da Sur Belediye Başkanlığı koltuğunda oturan P K K yandaşı Abdullah Demirbaş Avrupa'ya firar etmişti. Papa Francis'i ziyaret ederek çarmıha gerilmiş Hazreti İsa gibi acı çektiklerini söyledi ve Papa'dan dua istedi.
Türkiye için vatan, millet, din, kültür hissiyatı olmayan nesil projesi vardı. İki yol kullanıldı. Bir, müzik, film, sanat, moda gibi seküler unsurlar. İki, FETÖ gibi din görünümlü unsurlar. Biz buna silah kullanılmadan yapılan derin işgal diyoruz. Kan yok, sessiz işgal. Eğer sömürgecilik ve işgal sadece ekonomik ve siyasi olsaydı işgalciler kovulabilirdi. En büyük işgal bilincin, zihnin sömürgeleştirilmesidir. Böylece halk ve nesil düşmanın ordusuna dönüşür. Zihinsel işgalden kurtulmadan, bilinç özgürleştirilmeden gerçek kurtuluş olmaz. Geçtiğimiz yüzyıl ve bu yüzyılda en büyük sömürge alanı zihinlerdi, topraklar değil. Kazım Karabekir öğrencilik yılları ile ilgili şunları anlatıyor. Avrupa'dan gelmiş Meşveret gazetesini gördüm. Abdülhamit'in katil olduğu, bu zalim gitmedikçe milletin mahvolacağı, halkı fakirleştirdiği, aydın ve öğrencileri boğdurduğu, gitmezse hürriyetin gelmeyeceği yazıyordu. Okudukça Abdülhamid'e kin ve nefretim çoğaldı. Kazım Karabekir bunu kendi kitabı olan İttihat ve Terakki Cemiyeti kitabında anlatıyor. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sayfalar. Demem o ki taraflı siyasi gazete ve haber kanallarına dikkat etmezseniz sizi gereksiz kin ve nefret çukuruna sürükler, ihanete ortak eder. Türkiye düzenli şekilde putperest hale getirildi. Tapılan büyük putlar, Avrupa Birliği yasaları, A B D demokrasisi, Birleşmiş Milletler kriterleri, İsviçreli bilim adamları, NATO'ya bağlılık, uzmanlar uyarıyor, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, F E D faiz oranı, Harvard'lı profesör, ana haber bülteni, Avrupa seviyesinde. Bugünlerde hain ve kahraman anlık değişiyor. Dün hain ilan edilen bugün kahraman oluveriyor. Bugün kahraman olan yarın hain ilan ediliyor. Hızına yetişilmiyor. Bunun tüm sebebi körü körüne partiye, ideolojiye, haber kanallarına, siyasetçilere bağlanmak. Evet dostlar, çok önemli bir video, çok önemli bilgiler. Bu videoların, bu bilgilerin daha çok insana ulaşması ve etki ajanlarının tuzaklarından daha çok insanı kurtarabilmemiz için bu videoların, bu bilgilerin paylaşılması gerekiyor. Sizlere güveniyorum. Hepiniz Allah'a emanet.